Ve baylar, hepinize merhabalar. Easter Gamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz efendim. Tekrar ve tekrar hepiniz hoş geldiniz. Haftada günü belirli olmamak kaydıyla bir kere karşınıza bu şekilde sadece sohbet amacıyla çık- çıkacağım serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Buna bir artık bir seri mi dersiniz yoksa, e, mola mı dersiniz, vlog mu dersiniz? Ben ne diyeceğini size, ne denileceğini size bırakacağım. Bu videonun başlığını sadece merhabalar olarak koyacağım ve geri kalanında isminin ne olup olmaması gerektiğini, bunun başlığının ne olup olmaması gerektiğini sizler karar verin. Kimisi için vlog olsun, kimisi için çay kahve molası olsun, kimisi için de kafa dağıtmak için bir on dakikalık sohbet olsun. Neyse, bunun kararını siz vereceksiniz. Sevgili dostlar, abiler, ablalar, akranlar ve küçük, küçük dostlarım. Şimdi birçoğunuz belki okulunuzdan geldiniz bu saatte, belki birçoğunuz işten geldiniz ya da bir kısmınız zaten evdeydi. Olabilir. Hayatın monoton yapısında, sıradanlığında olan şeyler bunlar haliyle. Öncelikle Allah sağlık sıhhat versin de hani yeter ki işten gelelim, okuldan gelelim ya da sürekli evde olalım ama sağlığımız yerinde olsun. Bu güzel, bu kıymetli, bu önemli bir şey. Bu bir, bu cepte. Bunu unutmuyoruz. Aman buna dikkat. Sağlık olmadan gerçekten olmuyor. Hakikaten. Eyvallah. Amacım on dakikayı geçirmemek. Bir buçuk dakika oldu bile. Oyun dünyasından, genel olan bitenden ve kendimden bazı şeyleri sizlere anlatacağım sevgili dostlar. bin dokuz yüzden fazla video çektim YouTube'da. Eski kanallarımın videolarını toplayacak olursak bu sayı iki bin beş yüz üç bin olacak belki. Ama şu an sizlerin hali hazırda Easter Gamers T V ekranları altında bin dokuz yüzden fazla görebildiğiniz video var. bin dokuz yüzün hepsini yirmi dakikadan hesaplasak, yani kabaca yirmi dakikadan hesaplasak bayağı bir vakit ediyor. Benim matematiğim yetmez ama şu an kafada bile çarpabilen arkadaşlar vardır bunu izleyen. Onlar aşağıya yazarlar kaç dakika kaç saat olduğunu. Ortalama yirmi dakikadan hesaplasak bayağı bir zaman, emek ve eğlenceli bir şey. Ben oyun oynamayı çok seviyorum. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz ama oyun oynamak benim için yani bir hobiden daha fazlası. Eğlendiğim, yeni şeyler öğrendiğim, merak içerisinde izlediğim, bazen korktuğum, bazen ise heyecandan ne diyeceğimi bilemediğim keyifli bir dünya. Sanal, gerçeklikten uzak ama keyifli. Yavaş yavaş gerçekliğe doğru gelmeye çalışsa da o keyifliliğinden hiçbir şey kaybetmeyen, yeri geldiğinde çok sükseli oyunlarla karşımıza çıkan, yeri geldiğinde de bizi hani beklentilerimizin altında, beklediğimiz oyunları beklentilerimizin altında sunan bir dünya. Değişik ama seviyoruz oyun oynamayı. Genel olarak seviyoruz ki zaten bu yüzden bu kanaldasınız. Muhabbeti ve oyun oynamayı seviyorsanız genel olarak ben, bana karşı, e, bir ilgi ve alakanız olabiliyor. Ha tamam destekleyeyim, dur videosunu izleyeyim diyebiliyorsunuz. Bu yüzden buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar ve tekrar.
Oyunlar, oyunlar, oyunlar ama her şey oyunlar değil. Sizin için oyun oynayan burada birisi var. Sizler de oyun oynuyorsunuz ama belki de her oyuna yetişemiyorsunuz. Bunun için de YouTube olsun, farklı sosyal mecralar olsun, buralara girerek insanların oynadığı oyunları izleyip onların deneyimlerini kendi deneyiminizce yaşamaya çalışıyorsunuz. Bu harika bir şey. Kiminiz belki Ardahan'da, Kayseri'de, Urfa'da, Diyarbakır'da, Şırnak'ta, İzmir'de, Antalya'da, Ankara'da, Türkiye'nin dört bir yanında. Bunu da geçtim, Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'da veya farklı yerlerde. Ama bu gezegen içerisinde, ben daha bu gezegenin dışından izlendiğimizi düşünmüyorum. Ama bu gezegen içerisinde birbirinden farklı noktada insanlar eğer bu kanalı takip ediyorlarsa burası Easter Gamers T V onlar için ortak bir nokta oluyor. İşte bu ortak noktanın merkezinde ben varım. Hani kendimi yüceltiyormuşum gibi anlamayın. Sakın. Sadece buradan bir yere bağlayacağım. Bu merkezde ben varım. Benden kablolar çıkıyor, sizlere bağlanıyor gibi düşünelim. Matrix. Değişik. Peki. Peki bu merkezdeki adamı ne kadar biliyoruz? Ben biraz da kendimden bahsetmek istiyorum sizlere. Bendeniz Mete Özbey. Sevgili dostlar, sizler için bin dokuz yüzden fazla oyun videosu, müzikli içerik, şarkılı, türkülü içerikler, vloglar sunmuş bir insanım. Ee, vlog diyorduk zamanında bunlara. Evet. Bu adam sadece oyun oynamakla kalmayıp bunun dışında gün içerisinde farklı aktivitelerde bulunuyor. Ben, e, geçtiğimiz Mayıs ayında evlendim. E, evlendikten sonra yeni bir eve taşındım eşimle birlikte haliyle ve buradan da yine insanlar evlendikten sonra videola çekmeyi bırakacağımı düşündüler ama ben video çekmeye devam edeceğimi belirttim ve videolarımı sürekli olarak sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Yer yer eşim Zeynep de, e, bu videolara dahil oluyor efendim. Şimdi şunu söyleyeyim. Mete Özbey kesinlikle profesyonel bir oyuncu değildir. Hiçbir zaman hiçbir oyunu mükemmel şekilde oynamaz. Sadece keyif aldığı ve insanlara ilk bakışta olsa iyi ya da kötü, insanların sevdiği ya da sevmediği fark etmez oyunları sunmaya çalışır. Bunları bazen seri haline getirir. Kendisinin de keyif aldığı bir oyunsa seri haline getirir. Ama kendisine sadece hmm, ilk bakışı yeterli, eyvallah bu kadarı yeter diyorsa da sadece ilk bakışla yetindiği bir adam Mete. Çayı çok sever. Çayın nereden geldiğini söyleyeyim. Ee, çayı çok seviyorum eyvallah. Çünkü ba-, bende samimiyetin simgesidir çay. Bir evde tek başınıza olun ya da ailenizle olun, arkadaşlarınızla olun, hiç fark etmez. Çayın şöyle bir samimiyeti vardır bende. Üç kişi mi oturdunuz? Arkadaşların ya da ailen fark etmez. Üç kişi, beş kişi neyse. Eğer içeride çaydanlıkta, artık kettle'da neredeyse bir çay demleniyorsa Bu demektir ki ortamda daha konuşulacak bir şeyler olacak. O ortamda oturan insanlar farklı odalara dağılmayacaklar ya da o kapıyı çekip gitmeyecekler farklı evlere. Orada konuşulacak, o çay yudumlanana kadar insanların şakalar yapacağı, içlerini, iç, içini dökeceği, dertlerini anlatacağı ya da başından geçecek, geçmiş olayları anlatacağı dakikalar yaşanacak birazdan. Bu çok keyifli benim için. Çok merak uyandırıcı, çok güzel ve çok samimi. Babanız belki gün içerisinde yaşadığı bir olayı çayını yudumlarken anlatacak. Siz okulda yaptığınız ya da işte yaptığınız bir olayı çayınızı yudumlarken anlatacaksınız. Çay şart değil ama o kaynayan şey içeride, kahve olur, çay olur fark etmez. O içilecek şey, o ortamın samimiyetini bende sağlayan şey çay. Sende kahve olabilir, birinizde alkolik içi, alkollü içecekler olabilir, bir başkasında farklı bir şey olabilir. Hiç bilmiyorum ama bende çaydır. Çay benim için samimiyetin simgesidir. Ve çay demleniyorsa bir evde daha her şey bitmemiş, yeni yeni başlıyordur sohbet anlamında. Peki çay nereden geliyor? Ben Ankara Beypazarı doğumluyum. Ailem aslan, aslen Malatyalıdır. Annem Malatya'nın, e, annem ve babam Malatya'nın Darende e, ilçesi doğumludurlar. E, orada tanışıp evlenmişler zaten. Ben ise babamın, babam öğretmen, sınıf öğretmeniydi. kırk yıllık sınıf öğretmeniydi ancak emekli oldu. Emekli olmadan önce görev yaptığı beldelerden bir tanesi olan Uruş beldesinde, Beypazarı'na bağlı, Ankara Beypazarı ilçesinin e, Uruş beldesine bağlı bir köyde dünyaya geldim. Ve babam orada öğretmenlik yaptığı sırada çok yakın, e, kardeşi gibi sevdiği Enis Furat adında bir e, okul müdürüyle birlikte çalışıyordu ki bizim aile dostumuzdur şu an. Hani ben eşine hala derim. Yani benim babamın kardeşi gibidir. Ben hala derim. Ee, sağ olsun Enis amca çayı çok severdi. Çok şekerli içerdi ama çok severdi. Ve küçük yaşlarımda, böyle altılı yedili yaşlarımdan beri, e, yani hatta daha da öncesinde, daha da öncesinde sürekli onlarla iç içe büyüdüğüm için e, Enis amca çayı ve bıyığı bende unutulmaz üçlüdür. Esprileri, bana yaklaşımı ve o sürekli elinde çayla gezi, gezişi, çay içmesi bende çok önemli bir anıdır. Sürekli hani onlara gittiğimde anlattığı hikayelerle birlikte bana da getirip bir çay koyması, aman aman çocuk daha küçük ya çay içer mi o demeden çayı önüme getirip koyması, gerektiğinde çayı içirmesi, beni bir çocuk olarak değil de beni de bir birey olarak benimle sohbet edip o çayı yudumlarken o sohbetten kendisinden bir şeyler paylaşması bende farklı bir yere sahiptir. Maalesef yaklaşık on yıldan fazla oldu. on on beş yıl olmuştur Enis amcayı kaybedeli.
Ee, babamın en yakış, en yakın arkadaşı olması, e, arkadaşı olduğunu belirttim. Ee, bir gece geçirdiği kalp krizi sonucu yine hastanede babamın elini sıkar vaziyette e, hayatını kaybetti maalesef. Hani çay bana ondan kalan bir şey, ondan kalan bir hatıra. O samimilik oradan geliyor. O samimilik sonra benim tüm yaşamımı aldı. Sağ olsun eşim de benden daha çok sever çayı. Benden daha çok çayı seven bir kadınla evli olduğum için de çok mutluyum. Ee, Zeynep bambaşka bir insan. Hani onunla ilgili de konuşuruz zaten. Onunla ilgili de haftaya bir on dakikalık sohbet ettiğimde onunla ilgili de konuşuruz. Ama şunu söyleyeyim, on dakikayı geçecek ama hani on on iki dakika olur. Ben genelde bunu on dakikaya fixlemeye çalışacağım. Ee, Allah razı olsun kendisinden. Hani Zeynep'in hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Rabbim herkese gönlüne göre bir eş, gönlüne göre bir, e, yaşam sunsun inşallah. Hani bunun için çabalamak gerekiyorsa da çabalayacak fırsatı, e, sunsun Rabbim hepimize. E, neye inandığımız, ne yaptığımız, ne ettiğimiz tabii ki her zaman bizle Yaradan arasında. İnandığın şeyle senin arandadır dostum. E, şunu söyleyeyim. Ben Easter Gamers T V çatısı altında video çekmekten, sizlerle bir şeyler paylaşmaktan çok memnunum. Sürekli mesajlar alıyorum. İşte abi sürekli video atıyorsun ama hiç büyüyemiyoruz. Hep aynı yerde sayıyormuşuz gibi geliyor diyen insanlar oluyor. Sayıyor olabiliriz, saymıyor da olabiliriz aynı yerde. İlerliyor da olabiliriz. Belki de geriliyor da olabiliriz. Ama ben yaptığım işten keyif alıyorum. Günlük olabildiğince fazla içerik üreterek insanlara bir şeyler sunmak için elimden geleni yapıyorum. Ve ben bundan çok keyif alıyorum. elli yaşıma dahi gelsem ben oyun oynamaya devam edeceğim. Çocuğuma, hatta torunlarıma oyun kültürünü aşılamak için elimden geleni yapacağım. Çünkü çok seviyorum. Benim için sadece aman oyun ya işte denilecek bir şey değil. Farklı bir dünya. Ve o dünyanın içerisinde yer alabilmek ve o dünyanın içerisinden sizlere ulaşabilmek benim için büyük bir şey. Şeref ve zevk. Evet. Daha fazla uzatmayalım isterseniz. Haftalık sadece on on iki dakika arasında böyle sohbetlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Easter Gamers T V çatısı altında beni başından, ortasından ya da bu aralardan başlayarak takip eden herkese çok çok teşekkür ederim. Sizlere karşı bugüne kadar yaptığım yanlış bir hareketim, sürçülisanım var ise affola. Şu an Facebook, Instagram ve Twitter adresiyle birlikte Snapchat kullanıyorum. Sosyal medyada soruluyor. E, hepsinin linkleri aşağıda açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında mevcut. Facebook sayfamıza gönderilen mesajları olabildiğince vakit buldukça cevaplıyorum. Hani bir ara yüzde doksan beş cevaplama oranına kadar çıkmıştı. Ama şu sıralar çok yoğunum. Cevaplamakta gecikebiliyorum. Kusura bakmayın. Instagram'dan mesaj atmayın dostlar. Hani ben Instagram'da mesaj mantığını daha kafamda yerleştiremedim. Benim için sadece fotoğraf paylaşılabilen bir yer. Snapchat'i de fazlasıyla kullanmaya başlayacağım. Snapchat, Instagram, buralarda Matt Mellow ve Twitter'da Matt Mellow olarak, e, varım.
Facebook'ta ise zaten aşağıda açıklama kısmında var. Easter Gamers diye aratırsanız zaten göreceksiniz Facebook'ta da. Evet, e, sohbetlere devam etmek dileğiyle. Sizlerin aklından çıkmayan ya da sizlerin paylaşmak istediği şeyler varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz dostlar. on iki dakikayı da geçiyor. Ben yavaştan kaçıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Oyun içerikli de, müzik içerikli de videolarımız gelmeye devam edecek. Ha, bu arada bugün iki tane mafya bölümü atacaktım normal şartlarda. Ee, ancak Ankara konsol oyundaki P C'de bir arıza mevcut ee, şu anda. O mev- mevcut arızadan dolayı mafya videolarını yükleyemedim. Hani Call of Duty, Titanfall ve diğer birkaç tane videoyu yüklemeyi başardım ama mafyadan çektiğim iki bölümü yükleyemedim. Onları akşam saatlerinde eve götürüp e, size oradan yüklemeye çalışacağım. Ben şu anda Ankara konsol oyundayım. Arkadaki yeşil plan evimdeki yeşil planla aynı. Her iki duvarı da yeşile, yeşile boyadılar sağ olsunlar. Ee, hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar. Ee, yolunuz düşerse de Ankara konsol oyuna da bekleriz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.